Başlıyoruz. Çok iyi uçan bir helikopter yapın.
Çığ geliyor. Kendi bahçenizde bir çığ yapın.
Gözünüz midenizden daha büyük olabilir mi?
Ve dönen bir büyülü yıldız yapmanın sırrı. Hava gücüyle bir pet şişeyi nasıl ezersiniz?
Bir balığın yaşını nasıl bilirsiniz?
Parmağınızı buruşturan nedir?
Karı nasıl büzüştürebilirsiniz?
Ama önce kemerlerinizi bağlayın.
İkram tepsilerini sağlamlaştırın.
Çünkü Olivia ve Damon bizi havacılık tarihinde bir uçuşa götürecekler.
Damien'la birlikte pervaneyle çalışan bir gösteri uçağı yapacağız. İşte pervane ve lastik motoru. Hadi yapmaya başlayalım. Bize bir sayfa, sal ağacından kesilmiş iki şerit, ortasında delik olan küçük bir boncuk, birkaç tane kıskaç ve güçlü bir yapıştırıcı lazım. Önce kanatları yapalım. Bir cetvel yardımıyla sal ağacının üzerine kanat şekli çizelim. Bizimki iki kanat aralığı olarak yaklaşık kırk santimetre. Ortasında hafif bir eğim var. Şimdi iki kanat parçası. Bizimki önü sivri olan on santimetre genişliğinde. Diğeri ise dik duran kanat. Şöyle bir şey. Tamam. Kopilot Damon. Bunları makasla kesebilir. Tamam. İşte size kanat, kuyruk ve dik kanatlar. Şimdi sal şeritlerinden iki tane eşit kısa parça keselim. Her ikisinin ortasını delelim. Evet, işte böyle. Şimdi uçağın gövdesine sıra geldi. Bir iskelet olacak şekilde sal ağacı şeritlerini birbirlerine yapıştıralım. Kısa parçalardan her biri bir uca konuyor. İşte böyle. Şimdi bu uçağa bir de motor gerek.
Zek dünyanın en yavaş bulaşık yıkayan insanı. Saatlerdir orada. Parmaklarının erik gibi buruştuğuna şüphe yok. Evet, çok kötü. Sanki bin yaşındaki birinin parmağı. Acaba parmaklar tuzlu deniz suyunda neden bu kadar çok kırışmıyor? Evet, deney zamanı geldi. İzin verir misin Zek? Senin lavabo musluğundan iki bardak sıcak su almam gerekiyor. Bir ve iki. Sen devam et bulaşıkçı çocuk. Soldaki suyun içine büyük kaşıkla tuz atıyorum. Karıştırıyorum ve eritiyorum.
Sonra bir çift cesur test parmağı bardaklara giriyor. Bakalım bulaşık yıkama nasıl gidiyor? Sanırım Bay Buruşuk Parmaklar işi daha hızlı bir yolla bitirmeye karar verdi. Hadi Zek. Bulaşık makinesi bile seni geçemez. Aferin. Şimdi bakalım tuzlu su tatlı su gibi parmaklarımı buruşturdu mu? Bu tatlı sudaki parmaklar. Epey kırışmış görünüyorlar. Ama tuzlu sudaki parmaklara bakın. Yarısı kadar bile buruşmamışlar.
Parmaklarınızı tatlı suya soktuğunuzda tuzun yoğunluğu suyun içindeki hücrelerinizde olan tuzdan daha azdır. Bu yüzden deriniz suyu emer. Hücreler suyla şişince de deri buruşur. Ama parmaklar tuzlu suyun içindeyse sudaki tuzun yoğunluğu fazladır. Bu yüzden deri o kadar su emmez.
Bulaşıkta harika işler çıkardık Zek. Ama şu iki bardağı unutmuşsun.
Aferin Grace. O buruşuklukları uzak tutmak için mutfak hünerinden iyisi düşünülemezdi. Uçuş hangarına geri gidiyoruz. Havalanmayı bekleyen bir hüner de orada bizi bekliyor.
Muhteşem uçan makinamız şekil alıyor. Kanatları ve gövdeyi yaptık. Şimdi yakıtlı uçuşa sıra geldi. Damon bant yakıtlı motorumuz için kancalar yapacak. Atacı düzeltiyoruz. Küçük bir delikten geçiriyoruz ve çıkmasın diye bir ucunu üzerine kıvırıyoruz. Diğer ucuna da aynısını yapıyoruz. Şimdi bir uçtaki kağıdın ucuna küçük bir boncuk koyuyoruz. Bu pervaneyi sal ağacı iskeletine değdirmemeye yarayacak. İşte pervaneyi taktık. Şimdi pervanenin önündeki kıskacı yerinden çıkmasın diye eğiyoruz. İki lastiği şu düğümle birbirine ekliyoruz. Bir ucu pervanenin kancasına gidiyor, diğeri de sabit olan kancanın üzerine geliyor. Şimdi kuyruk parçalarını yapıştıralım. Onları arkaya iyice yapıştırmak için biraz daha zamp koyalım. Sıra kanatlara geldi. Epey yapıştırıcı. Onları önden bir iki santimetre mesafeyle yapıştırıyoruz. Çok hoş görünüyor. Zamp kuruduğu zaman uçuşun bilinen bütün sınırlarını zorlayacağız.
Geri dönüşen kağıtlar şu kutuya gidiyor. Plastik şişeler de bu kutuya.
Hmm, pet şişeler için yer yok. En iyisi birkaçını ezelim ki sığabilsinler. Hey, Larissa'ya bir plastik şişeyi ezmenin başka bir yolunu göstereceğim. Geri dönüşecek şeyleri araştırmaktan çok daha eğlenceli olacak. İşte şöyle yapıyoruz. Boş bir pet şişe alıyoruz. Üçte birini sıcak suyla dolduruyoruz. Olması gerekir. Sıcak su içerideki havayı ısıtıyor ve genleştiriyor. Şimdi kapağı sıkıca kapayalım. Ben şişeyi böyle yatırıyorum. Larissa da üzerine buzlu su döküyor. Pet şişeyi soğuk suyun içinde kaldırdığım zaman bakın neler oluyor. Çöküyor. Hem de kendi kendine. İnanılmaz bir şey.
Şişenin içindeki hava sıcak suyla ısınıyor ve içinde enerji biriktiriyor. Bu da şişenin yüzeyini dışa doğru iten bir basınç oluşturuyor. Ama hava soğuyunca enerji azalıyor ve dışa giden basınç düşüyor. Dışarıdaki basınç içteki basınçtan büyük olunca da şişe eziliyor.
Bir sonraki numaramız için Larissa ezilmiş şişeyi küt diye çöpe gönderecek şimdi. Hey! Kafayı kullanmak diye buna diyorum işte.
Harika. Buradan buraya. Hey, bu numarayı istediğin gibi kullanabildiğini bir düşünsene. Hmm.
Ödevini yapsam?
Veya yatak odanı temizlersen.
Hatta babanın senden kürümeni isteyeceği kocaman kar yığınlarını bile.
Aha, babam bu koskoca karı temizlememizi istedi. Karlar evin yolunu kapatıyor. Temizlenmesi gereken bir dolu kar olduğunda Herman acıkıyor ve homurdanmaya başlıyor. Onu neşelendirecek şeyin ne olduğunu biliyorum. Buradaki kar yığınının yarısı olduğunu ona düşündüreceğim. Kenarları düz bir kaba ihtiyacım var. Evet, bu kap on parmak kalınlığında. Herman'dan bunu karla doldurmasını istiyorum. İyice sıkıştır Herman. Harika. Şimdi kavanozu masaya koyalım ve erirken bulmaca çözelim. İşte, tıpkı düşündüğüm gibi. Yaklaşık suyun yarısı kadar. Hadi kontrol edelim. Evet, yaklaşık beş parmak kalınlığında.
Walker kesinlikle haklı. Kar hava boşluğunun kuşattığı donmuş buz kristallerinden meydana geliyor. Herman karı sımsıkı bastırdı ancak bunun yarısı suydu. Geri kalanı ise hava. Taze yağan kara bakarsak kar yığınının neredeyse yüzde doksanını hava oluşturuyor.
Görüyor musun? Aslında biz havayı temizliyoruz. Hadi bakalım.
Şu halimize bak. Yarısı hava ama yine de çok kar var.
Her yıl Kerien ve ben bu direğin üstüne bir çizgi çekeriz. Bu yılda kesin olarak ne kadar uzadığımızı gösterir. Hey, iyi uzamışsın Kerien. Şimdi sıra bende. Doğru işaretlediğinden emin ol lütfen. Ben bu kadar boy atmışım ha? Acaba diğer şeylerin yaşını nasıl hesaplıyorlar merak ediyorum. Nereye gidiyorsun? Aa, çok ilginç. Evet, ağaç halkalarına bakarak ağacın yaşını bize söyleyebilirsin. Her biri bir yıla karşılık gelir. Evet, büyümüş bir halkayı hatırladım. Keriye'nin aklına bile gelmediğinden eminim. Burada bekle. Tamam. Önce bir adet büyüteç ve siyah bir kağıt. Ve şimdi de derse başlıyoruz. O bunu görene kadar bekle. Tata, bu akşamın yemeği balık. Ve biz neredeyse kaç yaşında olduklarını bulmak üzereyiz. Pullarından birini alır mısın? Kesinlikle zararsızdır. Hadi kağıdın üzerine koy. İşte. Bir de büyütecin altında inceleyelim bakalım. Bu balık epey büyümüş. Hadi sen de bak. Dikkatlice bakmalısın. Görüyor musun? Tıpkı ağaç halkaları gibi. Çok güzel değil mi?
Evet, tıpkı ağaçlarda olduğu gibi balıkların da pullarında büyüyen halkaları vardır. Halkalar kalsiyumların birikmesiyle meydana gelir. Halkalarını saydığınız zaman balığın kaç yaşında olduğunu anlayacaksınız. Bazı kaya balıkları sadece birkaç hafta yaşar. Ancak yaşlı balıklar neredeyse elli yaşını bile görebilir.
Hey, sanırım biz bu balıkla aynı yaştayız. Ama ne yazık ki o bugün akşam yemeği olacak. Büyüdüğün günler artık sona erdi balıkçık.
Taryn, ne yapıyorsun?
Senin cildin de pullu gibi. Sadece kaç yaşında olduğunu öğrenmeye çalışıyorum.
Ah, daha neler. Ben şimdi Olivia ve Damon'ın uçaklarına bakmaya gidiyorum.
Damon ve ben pervaneyle çalışan gösteri uçağı yaptık. İlk deneme uçuşumuz için hazırız. Pervaneyi kurmamız gerekiyor. Bu enerjiyi lastik motorun içine depoluyor. Rüzgar kontrolü. Kontrol kulesi kalkış için izin verdi. İşte gidiyor. Evet, ön bahçeyi neredeyse tamamen kat etti. Efsane oldu.
Lastiğin içinde depolanan enerjiyle itilen. Olivia ve Damon'ın pervanesi havayı kendisine doğru çekecek kadar hızlı dönüyor. Açıyla dönen pervane bıçakları içinden geçen havayı hızlandırarak itme denilen şeyi yapıyor. İtme uçağı ileri çekiyor. Dua edelim de uçuş süresince onu havada tutmaya yeterli hıza ulaşabilsin.
Başka bir uçuş denemesi. Lastiğin içine daha fazla enerji koyalım bu kez. Ve uçuş! Aynı zamanda bomba dalışı yapıyor. Bu uçak havacılık tarihinin yeniden yazılmasını sağlayacak.
Buraya saklambaç ormanı deniliyor. Bu oyunu oynamak için birebir. Ben çok seviyorum. Arkasında saklanacak bir sürü değişik çalı var. Genellikle ben kazanıyorum çünkü bir numaram var. Eski çorapları ayakkabımın üzerine geçiriyorum. Ve sessizce sokuluyorum. İşte yakaladım. Çok eğlenceliydi. Umarım yarın gelir bir daha oynarız. Annem görmeden şu çorapları çıkarsam iyi olur. Ey, bunların ne olduğunu çok merak ediyorum. Bütün bunları çorabımın içinde getirmişim. Bana tohum gibi geldi. Biraz yakından bakalım. Evet, tohummuş. Ben onları ekip kendi saklambaç ormanımı meydana getireceğim. Hatta hemen şimdi başlıyorum.
Babam bu döküntü şeylerin hepsini atıyor. Bakalım burada nelerimiz var. Bu eski bir dikiş takımı. Bir sürü plastik makara var. Bakalım başka ne bulabileceğim. İşte sağlam bir mukavva. Bir yumak ip. Bu çöpü yararlı bir şeye nasıl dönüştüreceğimi biliyorum. Kendi uçabilen helikopterimi yapacağım. Önce pervaneyi yapmam lazım. Mukavvanın tam ortasına küçük bir kare çiziyorum. Şimdi kareden mukavvanın dört kenarına doğru pervane bıçakları çiziyorum. İşte böyle. Kenarlarını birazcık genişletiyorum. Evet. Aynı artı işaretine benziyor. Şimdi dikkat isteyen yere geldik. Her bir pervane bıçağının bir kenarı boyunca üç santimetre ölçüyoruz. Yeri işaretliyoruz. Sonra karenin diğer köşesinde işaretli yere giden bir çizgi çekiyoruz. Bunu dört bıçağa da yapıyoruz. Böylece şunun gibi bir kalıbımızın olması gerekir. Makasla dört köşeli çizgilerin üzerinden geçiyoruz. Şimdi artı işaretini kesiyoruz. Neredeyse bitti. Tamamdır. Çok esaslı oldu. İplik makaralarından biri de işimize yarar. Karenin tam merkezine yerleştirmek gerekiyor. Şimdi her bir kanadı köşeli çizgi boyunca yavaşça yukarı eğiyoruz. Yapmam gereken son şey makaranın çevresine uzun bir ip sarmak.
Ortasına bir kalem sokuyoruz. Ve havalanmaya hazırız. Bir elimle kalemi tutuyorum. İpi hızla çekiyorum. Uç bakalım küçük helikopter. Harika uçuyor.
Pervane dönerken bıçakların katlanmış kısmı pervanenin üstüne kıyasla alt bölgesinde daha yüksek bir hava basıncı oluşturur. Bu helikopterimizi yukarı iter ve onu kaldırıp götürür.
Uç bakalım. Bir adamın çöplüğü başka biri için hazinedir sözünü kanıtlamaya gidiyor.
Hey, harika bu. Şu helikopteri bir de ben döndüreyim.
Dene bakalım Dana. Biz de Nicole'ün bahçesine gidelim ve bakalım o pis kokan çorapla ne yapabilecek.
Bir çorap üzerinde yükselen bahçeme hazır olun. Bu ayakkabı kutusunu bahçe yatağı yapacağım. Su geçirmez yapmak için şu plastik poşet ve bu güzelim yapışkan toprak. Acaba çorabımı ekmeme annem çok kızar mı? Hayır, hiç umursamaz. Tohumları açarak işe başlayacağım. Biraz su fışkırtalım. Merak etmeyin çocuklar, yakında hepsi mükemmel hale gelecek. Bitirmek için çorabın en üstüne birazcık toprak döküyorum. Biraz su. Şimdi çorabın tomurcuklanmasını bekleyeceğim. Biraz daha bekliyorum. Sanırım umduğumdan daha uzun sürecek. Çorap ağacımı yoklamanın zamanı geldi. Demek ki tohumlar epey zaman istiyor. Onları bırakıp daha sonra tekrar geleceğim.
Walker'la ülke çapında bir kayak gezisi için hazırlanıyoruz. Bu gezilerde ne olacağı hiç belli olmaz. Geçen yıl dev bir çığ olayı görmüştük. Hiç kimse binlerce ton ağırlığında kopup gelen buz ve karın altında kalmak istemez. Acaba çığ neden oluyor? Hmm, Walker da bilmiyor. En iyisi bu sorunun cevabını kendi çığımızı yaparak bulmak. Nasıl olacağını biliyorum. Önce bize bir tahta lazım. Onu dağ yüzeyi olarak kullanacağız. Yağan karların birikip kar tabakası oluşturduğunu biliyoruz. Farklı tabakalar oluşturmak için kara benzeyen şeyler kullanabiliriz. Şeker beyazdır. İlk kar tabakamız olabilir. Başka ne? Hmm, buldum. Kahverengi şeker.
Bir sonraki tabaka un olabilir. Başka? İyi düşün Walker. Deterjan. Son olarak da biraz daha kahverengi şeker ve üzerine bir tutam daha un. Acaba kar hareket etmeden önce dağımızın ne kadar dik olması gerekiyor? Hadi bulalım. Şimdi tahtanın bir ucunu yavaşça yukarı kaldırıyorum. Yukarı. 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 Evet, düşüyor.
Çığ genellikle yirmi beş dereceden dik olan eğim ve yamaçlarda meydana gelir. Logan'ın tahtası daha yüksek bir açıyla eğilince yan yüzeylerin gerilimi artar ve sonunda tabakalardan biri çöker. Diğer katmanlarla olan sürtünme bütün parçanın gerçek çığda olduğu gibi paldır küldür yuvarlanmasına yol açar.
İyi yaptık Walker. Harika bir çığ deneyi. Ama bu rezaleti temizlemezsek annem de bizim üzerimize çığ gibi gelecektir.
Pisliğini mutlaka temizle derim, yoksa bu bir çöküşe yol açabilir.
Çöküş demişken ben de kalın, lezzetli, kıvamlı bir yaş pasta görünce çöküyorum. Ve üstelik bunda tek değilim.
Hmm, yaş pasta. Herkes bayılır. İşte kestim. Bu Billy'nin payı. Ne? Hmm, ikisinin aynı büyüklükte olduğuna inanmıyor. İstersen ölç çikolata çocuk. Ama ben aynı büyüklükte kestiğimden eminim. Gözleri ona oyun oynuyor. İspatlayacağım bunu. Elimde pembe bir sayfa, üzerinde de beyaz bir kağıt var. Bu beyaz kağıdın üzerine dört tarafı kıvrık bir şekil çizeceğim. Şimdi şekli kesip çıkarıyorum. Beyazın altında da pembe var. Elimde birbirinin aynısı iki şekil oluyor. Beyaz ve pembe. Şimdi onları böyle yukarıda tutunca Billy'nin çikolata delisi gözleri pembenin küçük olduğunu söyleyecek. Evet, öyle dedi. Peki ya değiştirirsem? Şimdi hangi şekil daha küçük? Beyaz mı? Yine değiştirelim. Şimdi pembe küçük görünüyor.
Buna göz aldanması denir. Çünkü gözünüz doğal olarak birbirine en yakın kavisleri karşılaştırır. Sağdaki kavis soldakinden uzun olduğundan göz bütün şeklin büyük olduğu duygusuna kapılır.
Gözlerinden başka güvenemeyeceği şeyler de var civarda. Ah zavallı Billy. Gözünü pastasından ayırmaması gerekirdi.
Hanımlar beyler lütfen koltuklarınıza oturun. Büyük Kimberly az sonra şimdiye kadarki en muazzam ve şaşırtıcı numarasını sizlere sunacak. Dünyanın en büyük arka bahçe illüzyonisti için alkış rica ediyorum sizden. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şaşırmaya hazır mısınız? İşte ilk numaram. Tadam. Hmm, peki o zaman. Ya buna ne dersiniz? Olamaz. Tamam çocuklar gitmeyin. Hemen daha ilginç bir numara bulmam gerekiyor. Evet, bu numara için yıldız şeklinde bir kağıt, bir kamış, bir kürdan ve bir silgi lazım. Kürdanı silgiye batırıyorum. Üzerine de yıldızı dengeyle koyuyorum. Şimdi sıra geldi gösteriye. Önce plastik kamışı, şey yani özel değnek demek istedim. Şimdi yıldıza dokunmadan onu pırıl pırıl döndüreceğim. Evet, etkilendiler. Masanın altında yaptığım şeyi tabii çocuklar görmedi. Plastik kamışı yüne şarba sürtüyordum.
Kimberly kamışı eşarba sürtünce sürtünme kuvveti eksi yüklü elektronları yünden plastik kamışa atlatır. Böylece kamışta eksi elektrik yükü olur. Ama kağıt artı elektrikle yüklüdür. Artı ve eksi yükler arasındaki çekim kuvveti yıldızın dönmesine neden olur.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Şimdi oyunumla gösterime seyirci getirmek zorundayım.
Bence bu perdenin gerçek yıldızı Kimberly'ydi.
Evet, Nicole de. Islak çorap ve birkaç tohumun yardımıyla yıldız bir bahçıvan olmak üzere.
Çorap bahçesi şimdiye kadar filizlenmiş olmalıydı. Güzel, işte orada. Hmm, ama hala çok küçükler. Biraz daha kendi haline bırakayım da büyüsünler. Aha! Bakın ne kadar çok büyümüşler. Kara indiba, çimen, ot ve papatyalarım var. Hayret, hepsi eski bir çorapla oldu.
Ağaçlar ve bitkiler toprağa tohumlarını düşürerek yeniden ürerler. Bunlar bazen oldukları yerde büyür, bazen de hayvanların, insanların hava koşullarının ve hatta eski kirli çorapların yardımıyla başka yerlere taşınırlar.
Gelip benim bahçemi görün çocuklar. Çok hoş. Asla nasıl olduğunu tahmin edemezsiniz. Bu çoraba birazcık su döktüm ve hepsi büyüdü. Hey, bunlar nereye kayboldu? Aa, hayır. Saklambaç oyunundaki sırrımı onlara verdim.
Aa canım, ne muazzam sırmış ki hepsi birden kaçtı.
Evet, bizim kaçma zamanımız da geldi. Çünkü bir programın daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.